Bir de bir müjde veriyor. Ey ümmet diyor Cenab-ı Hak, ben sizin içinizden varisler koydum. Bu varislerin kimileri kendisine zulmeder, onların peşine gitmeyin. Kimisi ortadan gidiyor, kimisi sabikun bil hayrattır. Siz onların peşine gidin. Ama bu hep ayet var. Bu ayet varsa bu gibi hocalar da hep olacak, mutlaka olacak demektir. Sen bu sofradan, bu ziyafetten istifade edecek misin, etmeyecek misin? Sonunu da Cenab-ı Hak "Zâlike huvel fadlul kebir" diye bitiriyor. Büyük kazanç budur. İnsanlar bir ömür veriyor. Efendim bir emekli maaşım olsun, ikramiyem olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Bu dünyalık. Bu fazlı kebir nelik? Hem dünyalıktır hem de ahiretliktir. Ahiret ise ahireti yoktur. İnnemel ahiretu la ahirete leha. Ne güzel söylemiş. Ahiretin ahireti yok. Ahiretin ahireti yok. Allah Teala Hazretleri hepimize yakini, şuhudi, uyuni, sıddiki iman nasip eylesin. Allah hepimizden razı olsun. Cenab-ı Hak ve minhum sabikun bil hayrati biiznillah diye buyurduğu bu gruptan olmayı, bu varislerden olmayı Cenab-ı Hak hem bize hem neslimize ve zürriyetimize nasip eylesin.